Evet, e, şu anda Saracoğlu'na doğru gidiyoruz. üç G bağlantımızla arkadaşımız Turgay Yavaş Saracoğlu'ndaki son durumu verecek. Ve yanında varsa diyecektim, şimdi gördüm var. Konuklarıyla beraber konuşacak, bize maçı anlatacak.
Toto Süper Lig'in yedinci haftasında Beşiktaş'la Fenerbahçe bugün Şükrü Saraçoğlu stadında karşı karşıya geldi.
İyi akşamlar Turgay Yavaş.
Fenerbahçe'nin cezası nedeniyle kadın ve çocukların takip ettiği karşılaşmada Fenerbahçe farklı bir skorla üç sıfırla ayrıldı. Ben hemen maçın başında kadroları vereceğim nasıl çıktılar takımlar diye. Aykut Kocaman yönetimindeki Fenerbahçe, kalede Volkan, geride Gökhan, Yobo, Egemen, Hasan Ali, orta alanda Christian Meireles, Mehmet Topal, Kayt Caner, ileride ise Sov on bir ile çıktı. Buna karşılık Samet Aybaba yönetimindeki Beşiktaş, McGregor kalede, geride Hilbert, İbrahim Toraman, Sivok Escude, orta alanda Necip, Veli, Olcay, Fernandez, Uğur Boral, ileride ise Almeida vardı. Samet Aybaba'nın en ilginç tercihi Escude oldu. Uğur Boral'ı ileride değerlendirdi. Ee, Aykut Kocaman yönetimindeki Fenerbahçe oyuncu değişikliklerinde yetmişinci dakikada Sov'un yerine Krasic, Yobo'nun yerine Bekir oyuna aldı. seksen üçüncü dakikada ise Egemen'in yerine Selçuk oyuna dahil oldu. Samet Aybaba yönetimindeki Beşiktaş ise oyuncu değişikliklerinde kırk beşinci dakikada, yani ikinci yarının hemen başında kırk altıncı dakikada Escude yerine Orozco'yu soktu. Böylece Uğur Boral'ı geri almış oldu. Escude, e, Orozco'yu sol e, açı almış oldu. elli altıncı dakikada ise Uğur Boral oyundan alındı. Ersan Gülüm oyuna girdi. Ve son değişikliğinde ise Necip ile yaptı. altmışıncı altmış altıncı dakikada Necip sakatlanarak oyundan çıktı. Görme problemi yaşadı kısa bir süre. Sağ dışında da tedavi gördü. Daha sonra ise yedek kulübesine oturdu. Önemli bir şey olmadığı açıklandı. Maçın gollerini size söylüyorum. Karşılaşmanın on üçüncü dakikasında Sow Rovaşata golüyle Fenerbahçe bir sıfır öne geçirdi. yirminci de, e, hemen e, yedi dakika sonra yirminci dakikada ise Gökhan Gönül farkı ikiye çıkardı. Maçın yıldızı Gökhan Gönül elli dokuzuncu dakikada ise farkı üçe çıkardı ve skoru verilen golü attı. Maçın e, hakemi Özgür Yankaya, yardımcılığı Tarık Olgun ve Volkan Nariç yaptı. Özgür Yankaya yönetimindeki karşılaşmada sarı kartlar Fenerbahçe sarı kartları kırk dördüncü dakikada Egemen, altmış birinci dakikada Christian Baroni, seksen beşinci dakikada Volkan Demirel, doksanıncı dakikada ise Selçuk'a çıktı. Beşiktaş'ta ise yirmi birinci dakikada Uğur Boral'a sarı kart çıktı. Veli Kavlak ellinci dakikada sarı kart gördü. Arkasından elli sekizinci dakikada sekiz dakika sonra ikinci sarı karttan kırmızı kart gördü ve oyunun dışında kaldı. Beşiktaş kalan dakikaları on kişiyle tamamladı. Beşiktaş adına ise aynı dakikada İbrahim Toraman elli sekizinci dakikada sarı kart gördü. Maçın en dikkat çeken yönleri ise şöyle, hemen onları söylüyorum. McGregor, Beşiktaş'ın kalesi McGregor İsveç, İskoçya derbilerinden sonra ilk kez farklı bir derbiye çıktı. Bu da Beşiktaş Fenerbahçe'ydi ve bu derbide üç gol gördü kalesinde.
Fenerbahçe'de ise Alexis Fenerbahçe sekiz yıllardan sonra ilk kez Alexis bir derbiye çıktı. Ve e, bu derbiden de üç sıfırlık bir galibiyetle ayrıldı. Ve bu e, anlamda bu gördüğünüz, elinde gördüğümüz maske, bazı taraftarlar bu maskeyle stadın içerisine girdi ve bu maskeden taktılar Alex'i e, desteklemek amaçlı. Çok ilginç bir de ayrıntı vardı çünkü Fenerbahçe yönetimi Fenerbahçe yönetimi çok ilginç bir e, önlem aldı. Alex'in e, daha çok e, övülmesi adına pankart yasağı getirtti. Pankartın içeri girmesini yasakladı çünkü takımının motivasyonunu, Aykut Kocaman'ın moralini belli ki bozmak istemiyordu. Bu da e, enteresan bir ayrıntıdı. En büyük e, ilginç ayrıntı ise şuydu. Sow bir pozisyonda kaleye şutu çekti ve şut kale arkasındaki bir taraftarın, bayan taraftarın e, yüzüne isabet etti. Maçın ilk yarının bitiminde ise Sow taraftar bulmak için kale arkasına gitti. Kim o diye baktı, dakikalarca aradı, daha sonra bulduktan sonra özür dilemek amaçlı formasını kendisine teslim etti. Yanımızda Fenerbahçeli ve Beşiktaşlı e, bayan taraftarlar var. Ayrıca çocuklar var. Ben ilk önce mikrofonu galip tarafa uzatmak istiyorum. Evet, Fenerbahçe Gladbach karşısında dört iki galipten sonra Beşiktaş'ı da üç sıfır yendi. Gladbach karşısındaki oyundan daha bir kolay gibi gözüktü sanki bu. Belki de Beşiktaş'ın gördüğü kırmızı karttan dolayı olsak. Sizce maçın yorumu, Fenerbahçe nasıl kazandı? Neler düşünüyorsunuz?
Yani öncelikle e, maçın ilk yarısında iki sıfır e, galibi, galibiyeti almamız, iki sıfır e, başlamamız çok iyi oldu. Ardından e, Beşiktaş'ın tabii on kişi kalması ve ardından gelen e, üçüncü golle tamamen galibiyetimizi kesinleştirdik ve bu konuda da çok rahatladık, çok mutluyuz.
Evet, e, bir diğer yanındaki Fenerbahçe taraftarı ise Alexis Fenerbahçe oluyor mu sizce? Alexis kazanıyor mu? Son iki maçta Alexis kazandı. Oluyor mu sizce Alexis?
Alex'siz de oluyor. Yani bunu da bu şekilde görüyoruz ama biz şundan ki rahatsızız. Yani Alex'in ve Aykut Kocaman'ın medyada bu şekilde lanse olmasından çok son derece rahatsızız. İki maçtır galibiyet alıyoruz. Yani bu galibiyetler bize Alex'in gidişini yine de unutturmuyor. Takımımızın bu durumundan son derece memnunuz. Yani üç golü, üç puanı, üç galibiyet, yani üç golle aldık üç puanımızı. Çok rahat bir maç oldu açıkçası. Zaten böyle bir maç bekliyorduk. Alex'ten sonra takımımızın hani yenilenmesi adına hani bu tarz ataklar e, bizi çok memnun ediyor, bu tarz galibiyetler. O forma ıslanana kadar yani doksan dakika o mücadeleyle biz gayet gururluyuz. Ve her maçta takımımıza destek adına mutlu bir şekilde buradayız.
Size de Alex'i soracağım. Alexis Fenerbahçe sizce oluyor mu?
Yani e, tabii ki klişe bir laf var, hepimizin sloganı. E, Alex e, efsanemiz, e, Aykut Kocaman da gururumuz. Yani Alex'siz de olmak zorunda. Biz her türlü takımımızı destekliyoruz ve buradayız.
Yanımızda bir de Beşiktaşlı var. Evet, çok farklı bir mağlubiyet oldu. Bir de kırmızı kart vardı maçta. Neler düşünüyorsunuz?
Ee, Öncelikle gerçekten futbol adına buradaydım. Hem Beşiktaş hem Fener, e, ikisini bir arada aynı sahada görmek. Ama Beşiktaş kısmıyla baktığımda olaya gerçekten e, çok da iyi, hak ettiği gibi oynamadı. Yine de hak eden kazandı diye düşünüyorum. E, tamamen objektif bir şekilde bu konuya yaklaşıyorum. Bu şekilde görüşlerim.
Peki son üç haftadır Beşiktaş dokuz puan kaybetti. Quaresma ile ilgili bir sorun var. Quaresma Beşiktaş'ta oynamalı mı sizce?
Evet, bugün onun eksikliğini ben gördüm ve kesinlikle Quaresma'nın bu takımda yer almasını destekliyorum.
Evet, başka e, konuşmak isteyen varsa alabilirim. Buyurun. İlk önce size sorayım. Evet, farklı bir galibiyet oldu Fenerbahçe adına. Neler düşünüyorsunuz?
Ses mi gitti?